Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İsrail'in abluka altındaki Gazze şeridine yönelik saldırıları şiddetle devam ederken emekli Tümamiral Cihat Yaycı, Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye üzerindeki sinsi planını açıkladı. Cihat Yaycı, İsrail, Gazze'yi senelerdir ablukaya alıyor, yardım bile kabul etmiyor. Bu başlı başına hukuk ihlalidir. İsrail yalanlanamaz biçimde kitle imha silahları kullanıyor. Yasaklanmış silahları tüm dünyanın gözü önünde yasaklı fosfor bombaları ile birlikte kullanıyor. Savaş suçu işlemekle beraber insanlık suçu işliyor. Fosfor bombasını tüm dünya gördü yayınlarda, binaları parçalıyor, yanıcı, binlerce parçaya bölünüyor, yangın çıkartıyor, insanları öldürüyor. Dünyanın buna sessiz kalması çok enteresan. Ne Amerika'dan, ne Fransa'dan, ne Rusya'dan, ne de Arap ülkelerinden ses çıkıyor. Sen Hamas'ı devlet olarak tanımıyorsun, terör örgütü diyorsun ama sen devlet gibi davranmayıp terör örgütü gibi davranıyorsun, bu kabul edilemez, dedi. Yaycı, İsrail fosfor bombasını ilk kez kullanmıyor ki. Buradan anlamamız gereken husus demek ki İsrail'e daha önce yeterince tepki gösterilmediği ve İsrail'in buradan cesaret aldığının işareti. İsrail'e hiç kimse bir şey yapmıyor. Yani bu insanlık suçu işleyen İsrail yöneticilerinin mutlaka Birleşmiş Milletler'de yargılanması lazım. İnsanlık suçu bu. Sudan'daki yöneticiyi alıp savaş suçlusu ilan edeceksiniz. Ama İsrailliyi ilan etmeyeceksiniz. Olacak iş mi? Bu nasıl bir çifte standarttır ya? Güçlü devlete farklı, zayıf devlete farklı. Adalet diye bir şey kalmıyor burada. Ama burada benim çok üzüldüğüm nokta var. Komşuları, hiçbir Arap devletinden de bu konuda ciddi bir ses, yaptırım gelmiyor. Eğer Arap devletleri birlik beraberlik içerisindelerse, Filistin'i destekliyorlarsa, o zaman ben diyorum ki petrol ihracatını İsrail'e durdursunlar. Türkiye'den bekleniyor her şey. Bizim insanlarımız Türkiye'den bekliyor. Bize gelene kadar sıra etrafında o kadar insan var, soydaşları var. Hiç kimseye bir şey yapmıyor, şeklinde konuştu. Yaycı, Amerika Birleşik Devletleri'nin PKK, YPG'den vazgeçmeyeceği ortada. Ve dün itibariyle Sayın Cumhurbaşkanımız hava harekatlarının Suriye'de devam edeceğini söyledi. PKK-YPG'yi bu kadar korumakta kararlı ve SİHA'mızı düşünerek bu kararlılığı kendinde gösteren Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye'nin hava harekatlarını buraya kadar getirdiği bu noktada çok büyük hava gücüyle engelleyebilir mi? Soru budur. PKK, YPG daha fazla güçlenebilir mi? Soru budur. Türkiye'nin PKK, YPG teröristlerine bundan sonra taarruz etmesi, harekat yapmayı planladığı harekatlar engellenebilir mi?
Göreceğiz. Hiç de uzak bir ihtimal değildir. Bunun karşılığında şöyle göreceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımız dün bu hava harekatlarının devam edeceğini söyledi. Hava harekatları devam edecekken eğer devam edecek denilirken etmez ise, o zaman sorumuza bir cevap bulmuş olabiliriz. Gerçekten bu hava gücü bizim harekatlarımızı engelleyemeye başlamış demektir. Ve aynı zamanda da PKK, YPG koruma altına alınmış demektir, dedi.